Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Metal Gear Solid ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm olaylar olaylar oldu. Ee, Vamp adında bir vampirle tanıştık. Tam bizi e, götümüzden ısıracakken Iroquois Snake değil Pliskin ile tanıştık. Ee, daha sonra e, bu köprüyü yıkan Fortune ile tanıştık. Ve e, Big Shell'i ele geçiren e, terörist grubunun adının Dead Cell olduğunu öğrendik. E, eski bir anti-terörist grubuymuş fakat e, giderek zıvanadan çıkmışlar. Hatta e, SEAL e, takımına e, çalışıyorlarmış. Ooh baby. Evet, e, kadın posterleri Plant bölümünde de elbette devam ediyor. Bilmiyorum artık Raiden ne kadar ilgisini çekiyor. Tuvaletlere bir bakalım. İşe yarar şeyler olabiliyor buralarda. Ee, Big Shell hakkında epey bir e, bilgi verdi bize. Iroquois Snake değil Pliskin. Ee, bize albayın verdiği bilgiden çok daha fazlasını verdi ilginç bir şekilde ve e, bunlardan hiçbirinden haberimizin olmamasına epey bir şaşırdı.
Freeze!
Don't shoot.
You a cop?
I'm not N Y P D. I came in with the Bravo team. Who are you with? And what happened to SEAL Team ten?
They're all dead.
All of them? Oh, that's bad.
Did I tell you you could move?
It's all right. He's not one of the bad guys. Don't go pointing that thing everywhere, kid. What's your name?
My name is Peter. Peter Stillman.
I'm lecturer at Navscolio at Indian Head, also a consultant for the N Y P D Bomb Squad.
A poor old man who got dragged along for this picnic.
I thought you'd retired.
I did. Can't keep up with everybody, as you can see. A famous church got wiped off the map thanks to me, with too many lives inside. All I lost was this leg.
So you're the bomb disposal guy.
Kid, this is the bomb disposal guy. Open any explosives disposal textbook and you'll see his name.
Huh. Just ancient history now.
Why did they bring you out of retirement then?
Because the terrorist group here includes one of my students, the Emperor of Explosives, Fat Man. He built an atomic bomb when he was only ten. I created him in a sense.
And that's why you're here.
I'm pretty rusty. I was supposed to supervise the bomb disposal. Looks like it was taken care of before I had my turn.
I wouldn't say that. There are at least two people here who can claim to be experts at bomb disposal.
Are you two with SEAL Team ten? I didn't see you at the mission briefing.
Oh, we're with another squad. My name is Pliskin, Lieutenant Junior Grade. Honored to meet you, sir.
Mister Pliskin, do you have any experience with explosives disposal?
Don't worry about me. And he looks young, but he can do it. But we need more manpower.
I'm, uh...
What's your name?
Raiden.
That's an odd name.
Any other survivors?
There was also an engineer with me.
An engineer?
A skinny guy. He went in with us.
Where is he?
I haven't seen him since that skirmish.
Was he killed?
I don't think so. I didn't find his body.
I see.
They told me he was a security systems architect for the Big Shell.
Why would they take a civilian along?
Everything in this structure is computer controlled. He was supposed to get us past all the security measures.
I never heard anything about that.
He had official orders with him.
Hmm.
We'll leave that for later. Right now we need to figure out how to deal with all the bombs.
But there's no one left from the SEALs E O D squad.
Yep, so we have to do it ourselves.
But I've never defused a bomb before. Hold on a sec.
Off to confer with the C O again?
Glad to hear Stillman is safe. Assist him in any way possible to clear the C four from the structure.
Colonel, you know I've never been trained in bomb disposal.
It's all right. The man you're working with is the best in the field. All you have to do is follow his directions. You will, of course, keep your identity and mission objectives to yourself.
Is it true that an engineer came in with Stillman?
I wasn't informed of that. It's probably something the SEALs decided on their own.
Hmm.
There are more important issues at hand, Raiden. The enemy may retaliate for the failed assault. Get those C fours neutralized now.
Colonel, I'm not qualified for bomb disposal.
Jack, it's me.
Rose?
You can do this. Trust me.
You haven't had bomb disposal training per se in V R, but you're more than capable of handling C four.
This is a little different from using C four.
You're up for this. You know that.
How about it, kid? Are the results in yet?
There's no need to think about this so much. You won't actually be dismantling the bomb. That's not for amateurs. What we'll try here instead is a temporary freezing measure. Here, look at this.
This is a C four bomb. It's live. You can see it pulsing. Now you spray this on the sucker and there we go. Simple, huh? The spray freezes the detonator instantly.
How long does the effect last?
There's no way the thing can detonate in this condition. Even if you leave it alone, it'll stay out of commission for at least twenty-four hours.
That's enough time.
If we had the manpower, I'd recommend complete disposal, but this will have to do. The spray can be used from several yards away. Now check the floor, ceiling, walls, under a table, everywhere. Try to imagine the locations the bomber would choose.
That won't be easy. We don't know a thing about Fat Man.
Is there anything that'll help us locate the bombs?
Here, take this with you. It's what they call an ion mobility spectrometer. It can recognize ionized gas emitted by C fours.
The what?
In other words, that little gadget sniffs out C four's scent.
That's right. I've established a link-up with your radar network, so any scent detected will be represented visually. Have the sensor activated and keep your eye on the radar.
What if he's using some other odorless substance?
I know Fat Man well. I know how into his own aesthetics he is.
Signatures?
Yes, on every bomb he builds, he always leaves a trace of the cologne he uses. The sensor also picks up that particular scent spectrum.
Is that something he learned from you?
No, it was his own quirk. He wouldn't work by any rules except his own, and he followed them like a religion. And common sense wasn't one of his strong points. I thought I taught him everything I knew. I have no children of my own, and I thought I found a son in him. He had the right stuff, you know. There's something very unusual about an ability like that. Even at Indian Head, he got special treatment. I remember some people called him one of the fat cats. <laughs> Maybe that's what started all this. I didn't teach him the most important thing I had to tell him. There are some things you have to pass on. The trick is to know which one. Right. All I taught him was skills. And now I have to stop him from using it to destroy us all.
Let's see how well that sensor works.
All right. I'm activating them. Watch. You see the green stuff on the radar? That's a visual representation of the C four scent detected by the sensor.
It's a pretty big area, isn't it?
Don't complain. It's better than nothing.
<sighs> Just activate the sensors and search the area, okay?
All right.
Don't forget that you need the radar to use the system. Log into the node at every strut and turn the radar on.
We have to keep out of the enemy's sight, too.
Because the radar gets knocked offline when we're spotted?
Exactly. Fat Man would have allotted some C fours here in Strut C as well.
Here?
I know the structure of this facility, and if he wants to take out the plant, where he would target.
You know this for sure?
Of course. I taught him the techniques he uses. His ideas are based on my theories. Demolition is a kind of ideology. It makes no exceptions for time or place. Big Shell consists of two hexagons joined end on end, north to south. There should be packets of C fours on each of the vertices, or the struts in this case. You need at least that to take a building of this integrity out.
Hmm, six on shell one, another six on shell two. A total of twelve bombs at least.
Considering the shell's architecture and composition from an engineering standpoint, that's my conclusion, and it's exactly what he would have decided as well.
Kid, this place is all yours. I'll take care of shell two.
Take this.
What's this?
Security card issued to Shell personnel. The Big Shell security layout includes varying levels of clearance. The clearance level is identified by the number printed on these doors. Raiden, your card key can open doors with security clearance level one. Pliskin, your card can get you into level three areas. You'll need it to get next door to Shell two.
How did you get this?
That engineer I told you about gave it to me. He was supposed to program a set of all access cards once we were on site. Unfortunately, this card won't get you into every area of this structure.
We'll have to deal with the remaining security lockouts as they come up. Let's get going. You stay here.
No, I'm going.
The two of us can handle it, don't worry.
But...
You'll just slow us down with that leg of yours. There's a war going on here. I don't have time to babysit anymore.
Why don't you just let us handle the grunt work? You can tell us what to do over the radio, like in the original mission plan.
All right. I'll give you instructions from here. I may also need to prepare a backup plan just in case.
In case of what?
Good luck to both of you. This is a dangerous one.
Who dares, wins.
If anything comes up, let me know. My frequency is one four zero point two five.
Good luck, kid. I'll see you later. Semper Fi.
That man's no SEAL. I don't even think he's a Navy man.
What?
Semper Fi. Marine Corps talk.
Normally, team leaders stay in the C P and give orders with those headphones. And as far as I know, SEALs keep their officers away from the field. And Who Dares Wins is a model of the British Special Air Service.
Is he one of the terrorists then?
No, somehow I don't think so. If there's someone to suspect, I'd put my money on you.
I'm...
Just take care of those bombs for now.
What about you? They could be back in this area soon.
I'll hide out in this pantry for a while. If I lock the door, it should be all right. Plenty of food in here too, so you don't need to worry about me. I'll give you instructions by codec from here. Good luck, kid. Bomb disposal is a face-off with your own mortality. Don't let the fear get to you. When you give in to the fear, the darkness comes.
Evet, e, bomba imha uzmanı abimiz e, olan Peter Stillman'la tanıştık. Frekansı bu.
Never mind about me. Get on with disposing of those bombs.
yüz kırk yirmi beş e, ile ulaşabiliyoruz kendisine.
I'm all right.
E, kilere saklandı. E, bacağını kaybetmiş. E, ünlü bir kilisenin e, patlaması e, bu herif yüzünden olmuş. Kendisini e, en azından sorumlu tutuyor anladığımız kadarıyla bu memişler. E, ve bu e, kazada e, bacağını kaybettiği için topal topal yürüyor Doktor House gibi. Ee, Pliskin de buradaydı az evvel. Ee, ikimize de e, bomba imha için gerekli gereçler verdi. Bir tanesi soğutucu, diğeri sensör A e, ve diğeri de A P sensör. A P sensör e, özellikle PlayStation iki ve e, daha doğrusu konsollarda oynuyorsanız e, yakınlarda düşman varsa e, nabzını e, joypad'inize titreşim olarak e, veren güzel bir e, icat. Yine e, Kojima'nın kendine has inovatif e, fikirlerinden biri. Aslında bu e, soğutucuyla bomba imha e, fikri e, takımından bir e, eleman tarafından e, ortaya atılmış. Ve ilk bombamızı buluyoruz bile.
Tuvalette.
Raiden here. I took care of the C four in Strut C. The ceiling of the women's bathroom was set to blow.
That's not like him.
Anything wrong?
Maybe. Pliskin's reported other locations too, and none of them are effective demolition points.
What do you mean?
It means that they wouldn't be the best places to choose if he wanted to destroy this place.
Are you saying they don't plan on blowing the shell up?
It certainly seems that way. So far we haven't seen anything but a waste of good explosives. Unless, of course, we're missing something.
A trap?
He couldn't have overlooked the fact that I would be called into this. There's something going on.
Evet, e, bulduğumuz yerden epey bir e, kıllandı Peter Stillman. E, bir yapıyı e, imha etmek için e, efektif e, bir yerde değildi bomba diyor. Pliskin de haber verdi diğer e, bombaların yerine. E, sanki burayı e, patlatma amacında değillermiş gibi e, bombanın yerleri dedi. Şimdi Fat Man adlı bir e, Dead Cell üyesi daha var. E, bomba uzmanı kendisi ve bildiği her şeyi e, bu Peter Stillman adlı abimiz öğretmiş kendisine. Fakat e, oldukça pişman e, bu e, bomba konusunda öğrettiği şeylerden. E, bir canavar yaratmış. E, Frankenstein gibi. Bu arada tabii e, Frankenstein e, canavarın değil doktorun ismi. E, o kadar klişe bir e, bunları biliyor muydunuz bilgisi ki artık herkes biliyor bu gerçeği. Ellam. E, Peter Stillman da kendi el- elleriyle e, Fat Man adlı canavarı yaratmış. E, asiktir. Yakalandık. Çok kötü.
It's the enemy. I need help.
Evet, yakalanmayı e, adeta bir alışkanlık haline getirdim. Her Metal Gear L P'sinde e, başta güzel başlıyorum. Sonradan e, olayın boku çıkıyor. Hemen topuklayayım buradan. Şimdi Big Shell adlı e, tesis e, birbirine göz göze yapışmış iki tane altıgenden e, oluşuyor. Vay amına koyayım. Peşimizden geliyorlar. E, bu altıgenlerin e, merkezinde e, Shell Core adı verilen e, büyük yapılar var. Ve e, bu çekirdek e, binanın çevresinde de altı adet küçük e, yerleşim birimleri, yerleşim birimleri demeyeyim de tesisler var. E, toplam on iki adet tesis ve iki adet çekirdek e, binadan oluşuyor yani. E, normalde e, tanker kazası tam olarak e, bu noktada gerçekleştiydi iki yıl evvelinde. E, işte e, tankerden sızan e, zehirli e, atıkları, toksinleri Filtreleme e, amacıyla kurulmuş bir tesis ya da öyle görünüyor. E, şu anda terörist e, saldırısı altında. E, yirmi dokuz Nisan iki bin dokuz yılında geçiyor oyun. E, bir önceki bölümde belirttiğim üzere. E, ve Amerikan Başkanı da bu tesisi, e, dolaşmak için, ziyaret için, e, burada bulunuyor. Tam da bu sırada, e, Dead Cell adlı, e, terörist grubu ortalığın amına koyuyor. Başkanı kaçırıyor. otuz milyon doları, e, hükümetten istiyor. E, yoksa çok kötü <laughs> şeyler olur diyor. E, Fatman de Dead Cell, e, ekibinin, terörist grubunun, e, üyelerinden biri. E, buraya, e, Big Shell'in her bir yapısına, e, birer bomba yerleştirmiş. En azından çevredeki küçük, e, tesislere. Toplam on iki tane bomba var. altı tane, e, birinci shell'de, altı tanesi de ikinci shell'de. Biz, e, birinci shell'deki bombaları, e, imha etmekle görevlendirildik, e, Peter Stillman tarafından. Pliskin de, e, ikinci shell'deki altı adet bombayı imha edecek. E, altı bombadan biri gitti. beşi kaldı. E, Strat C'deki bombayla başladım elbette ki. Ve sevgili Cypher'ımız paramparça oldu. Bu arada geçen e, bölümde, e, Pliskin'den SOCOM aldık. SOCOM biliyorsunuz Metal Gear Solid birde, e, bizim en iyi, e, dostlarımızdan biriydi. Fakat, e, susturucuyu bulmuştuk. E, bu oyunda acaba nerede SOCOM'un susturucusu? Tıpkı U S P'nin, e, susturucusu gibi onu da bulamadan oyunu bitirirsem çok yazık olur gerçekten. Ve ikinci bombamızı da buluyoruz. E, elektrik panosunun kapağının arkasındaymış tam olarak. Evet. Peter Stillman'ın, e, sikinin umurunda olmadı bu sefer. Normalde her bir bombayı imha ettiğimizde, e, kodekle arıyor. E, daha doğrusu ben öyle hatırlıyordum. Her bombadan sonra aramıyormuş. Şimdi Strat B'deki bombayı da hallettiğimize göre, e, Strat A'deki bombaya geçebiliriz. E, C, B, A, e, sonradan F, E, D diye gideceğim. Biraz tersten başladım. Fakat, e, neden başladığım yerdeki bombayı ilk önce imha etmeyeyim ki? Bu kanlı koridorda, e, yine Metal Gear Solid birde Cyborg Ninja ile karşılaşmadan hemen önceki manzaraya oldukça benziyor. Dediğim gibi ilk oyunla inanılmaz benzerlikleri var. E, ve bunun da bir nedeni var aslında. E, fakat elbette ki size söylemeyeceğim sebebini. Oyunun sonunda zaten hep beraber şaşkınlık içinde izleyeceğiz.
Uykum geldi. Yap bunu. Strat e, E'deki bomba biraz e, gıcık bir yerde. E, bu arada e, Peter Stillman'dan bir de e, level bir kart aldık. E, yine ilk oyunda olduğu gibi P A L kart vardı onlarda da. E, o oyunda da. E, bu oyunda da adı e, sanırım Pen kart. Sadece bir harfi değiştirmişler. Ama e, işlevi aynı. Biri tuhaf bir şekilde e, Peter Stillman'la beraber gelen bir e, mühendisten bahsetti. E, zayıf bir elemandı dedi ve ekranda da Yoji Shinkawa'nın mükemmel çizimiyle bir e, gözlüklü bir eleman gördük. Acaba kim o? İçeride bir terörist var. Kıllandırmadan acaba künyesini alabilecek miyim? Ha, iyi. Bu da uysallardan çıktı. Çoktandır e, kabadayı teröristle karşılaşmıyoruz. Vuracaksan vur. Ne bekliyorsun diyen. Ney, Hurul mu? Enteresan isim. E, kazan dairesi gibi bir e, yerdeyiz şu anda. Bomba da ta ebesinin nikahında. E, şimdi ilk önce demin gördüğümüz oynaşan e, cardboard box'ı almak istiyorum. Buradan çıkmaza girdik. Boruların e, arasında sürüneceğiz. Kısacası. Bombaya ulaşabilmek adına. Sanırım e, ulaşması en meşakkatli bombalardan biri bu. Evet, box biri aldık. <coughs> Bildiğimiz cardboard box. Peter Stillman'ın bu arada e, bomba imha uzmanının uzmanı olduğunu söyledi Pliskin. Herhangi bir bomba e, imha uzmanlığı <laughs> kitabını <laughs> sanki e, avukatlık şey hakimlik uzmanlığı sınav kitabı amına koyayım. Bomba e, imha ile ilgili herhangi bir kitabı e, açarsan onun ismini görürsün dedi. Peter Stillman da ah, eski hikaye onlar dedi. E, enteresan bir şey var. Fat Man e, kullandığı bombalarda e, sıktığı kolonyayı sürüyormuş. O yüzden e, Peter Stillman'ın bize verdiği e, gereçlerden bir diğeri de koku alabilen e, bir sensör. Onu eğer e, equip edersek e, radarda sarı bir bölge beliriyor.
Ve e, o bölge içinde bombayı arıyoruz. Bir nevi işimizi epey bir kolaylaştırıyor. E, Raiden e, biraz huysuzluk yaptı. Çok büyük bir alan diye. Pliskin daha haklı olarak e, bütün bir Big Shell'i aramaktan iyidir diye cevabını yapıştırdı.
This is Raiden. The C four found in Strut A has been frozen and disposed of. Explosives were planted in the pump room on the first floor.
This is all wrong. This is something only an amateur would do.
What do you mean?
All the bombs that have been found so far don't appear to be in the right kind of locations, and the quantity of explosives isn't sufficient either.
Even Fat Man can make mistakes, right?
No, there's something else going on here. Get a move on with the disposal, Raiden. I've got a bad feeling about this.
Do you think it's a trap?
I don't know, but I'm gonna tell Pliskin to watch his back too. Just hurry.
Evet, e, Peter Stillman yine kıllandı. Sadece amatörün, e, bir amatörün yapacağı e, hatalar bunlar. E, bombaların yerleri çok amatörce dedi. E, genellikle bir binayı patlatmak için e, temellerine ve onu ayakta tutan e, kolonlara vesaire konur bombalar. E, yani Peter Stillman haklı. E, yani kazan dairesi çok çok e, ufak bir bölgeyi patlatır. E, ne bileyim tuvalette bulduk, e, elektrik dolabının arkasında bulduk vesaire. Tabii bomba e, uzmanı değilim fakat gerçekten de amatörce e, noktalar gibi görünüyor. Evet, oyunu burada kaydedelim. E, altı bombadan üçünü etkisiz hale getirdik.
Jack, you need to save?
E, Strat F, E ve e, D'deki, F, E, D'deki yani bombalar kaldı.
Jack, if
Onları da gelecek bölüme saklayalım. Ben GeekTheGecko, gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.